Sevgili oğlaklar, bu haftaki anahtar kelimen iletişim. Seyahatler ve iletişimle ilgili gündemler yaşayacaksın. İş seyahatleri yapabilirsin. İletişimde de çok dikkatli olması gereken burçlardan birisin. Sen de birazcık sert mizah kullanacaksın ve insanları da yanlış anlayacaksın. O yüzden birazcık sakin hareket etmende fayda var. Kardeşlerle ilgili dönüm noktaları yaşayacaksın. Özellikle kardeşler, ev, aile konularında büyük değişimler seni bekliyor. Eğitim ve sözleşmelerde lütfen çok dikkatli ol. Dolunay olduğu zaman ben bütün burçlarıma zaten söylüyorum, yinelemek istiyorum. Özellikle dikkat etmesi gereken bir Oğlak burcu var. Dolandırıcılar etrafta fır dönecek. Lütfen bir yerlere imza atarken, bir karar verirken çok ama çok dikkatli olun. Özellikle Oğlak burçları sen daha fazla dikkat et. İlişkilerde şanslı etkiler var. Romantik ilişkilerde, iş ilişkilerinde çok güzel şanslı etkiler seni bulacak. Lütfen bunları güzel değerlendir. İşine yarayacak ve sana fayda sağlayacak insanlar hayatına geliyor. Bunları gözünden kaçırma.